Bence yayın artık gecikmesi zamana koyayım ya. Düzeldi diye tahmin ediyorum, bilmiyorum. DJ Caver kimi kanka, ne diyor? Muteli mi bende? DJ senin o 5 DJ senin o belli guardı sattık kanka, kumar oynatıyoruz. Yayın gecikmeli mi? Yayın gecikmeli mi? Ya Leaver'e nasıl denk geldik biz ya? Anlık izleyici 2 amına koyayım. O ikisi de bizden değil mi? Vay amına koyayım. Bir de burada 3 kişi var kanki. Bir de üstüne 6 cam değil amına koyayım. Hani adam diyecek ki karpuz niye Q'lu? Bir de burada niye ananı avradını 5 karpuz var, sizin yapacağınız karpuz CL'yi sikeyim. Oğlum 4 olması lazım genelde. Kısayım değil mi? 24 attı lan amına koyayım. Beyler ilk ben diyen kazanıyor amına koyayım. Direkt paraları gönderin. Tamam para gönder yarram, bedavaya mı oynatıyoruz burada? Yayını niye kapağı yaptın? Kanka yayını niye kapattım? Şey oldu. Gecikmeli oldu. Gecikmeyi düzelttik. Bir de şu arkadaş spam çekebiliyor mu? Bu Kadir değil mi? <laughs> Sen şuraya girsen. O da mı bizim? Lever'in amına koyayım ya. Yayındayız. DupeMahmut 5 abonede bir reklam 40K.
Ben Lever'dan başka batıyoruz DupeMahmut. DupeMahmut acaba iyi bir isim değil mi amına koyayım? <laughs> Kanka yayın mük yazmış biri. Ubeyde bizden mi? Beyler ünlem 2M, ünlem 5M yazın. Ünlem 5M yazın. Ünlem 5M yazın. Kanka yayında sohbet dönüyor. Bunlar bizden değilse iyi amına koyayım. <laughs> İyi Ercan. Aslan Ercim. Beyler yayından çıkmayın. Yayını izleyin amına koyayım. Kumar oynayın, siftah yapalım ya. Vallahi açlıktan 500K'ya da okeyim. 500K tekli kırıyoruz. Harbici bir 5M abonede 1M mi? Ya harbici değil kanka. Azıcık oynatalım zaten. Bir yayın 10 kişi olsun, anında çekeceğim 5 milyonu. Ama hiç siftahımız yok. Karpuz oynayamıyoruz. Bir de şurayı camdan mı yapsak ya? Altını falan. At bana onem, ben sana 10 kişi getireyim. Kanka 10 kişi de oynaması lazım. Hani bir siftahımız olsun ki çekiliş yapabilelim, anladın mı? Amaç maksat eğlenmek amına koyayım. O seks öylesine ne alaka deme. Kanka hı,
Şey ben şimdi geliyorum.
oyna oyna, ben sana şey Hı. Sizin sesiniz yayına gitmiyor bu arada, benimki gidiyor.
Oyna lan bir
Seç kanki kendini. Ahmet Slayer.
Tamam bak. Mavi ilk sen kır, ben ametist.
Mavi
Sen
elması oğlum, elmas yarram kendini seçeceksin. Hani elmas ilk sen diye bir şey yok. Bir şey seçeceksin, ilk kendini kırdacaksın.
Sen para
Ametist ilk sen mi? Efendim. Lan düzelttik onu. İlk sen. Ya amına koyayım, altını kırdık. 18.
Çabuk kır kanka, sen ben
Ametist sensin. O kazandın kanki.
Artık şey oluyor ya.
Slash dinar gönder. Ahmet. Ya oğlum onu nasıl ayarlayacağız amına koyayım? Kimse yardımcı olmuyor ki.
Bak bak sohbete biri katıldı, görüyor musun? Yayıncı cesaret
Anlık izleyici 8'e çıktı oğlum, ne oluyor? Bey para gönderin amına koyayım.
Abone oldu.
Aa ben oynuyorum lan, oynuyorum.
Biraz daha
Yayın 5 dakika arkadaymış.
YouTube'da da yayın açar mısın abi?
Sen bana şu an yayında mermi gibi davranıyorsun ha, biliyor musun?
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum.
Kanka anlık izleyici 8'e çıktı amına. YouTube'dan izlemiyorsunuz mu zaten?
Daha yeni dedi ki anlık izleyici 8'e çıktı dedi. Daha yeni.
Daha şimdi dedim amına koyayım onu.
Hayır, daha demin dediniz.
Bir dakika. Neyse. Abi sen yayını kapat.
He.
Ben bitirmem zaten.
Beyler yayını kapatıyorum. Takipte kalın. <laughs> Amına çok kusura bakmayın. Ne diyeyim şimdi amına koyayım. Yayını sonlandırıyorum. Önceki bir
Çekiliş yapsana.
az az sonra açacağım. 5 çekilişi şimdi kararlaştırırsak amına koyayım. Bir saat sonra veririz parayı. He.
Basın çekiliş
Ya oğlum, yayını sonlandırıyorum, açacağım hemen. Eğer 5M değil 10M çekiliş yapacağım. Kalın burada.
Nedir atmayak ya. Yazık ya Allah yarın.
O-
Yok yok abi ayarlama 8 saniye.